Rastlarsan gözleri yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne, senin kadar kimse.
Abi, ölçü nasıl olmuş?
Kardeşim, olmamış ama ikinci ölçüde hallederiz, merak etme. Devam et sen.
Se você me olhar, vou querer te pegar e depois namorar. Curtição que hoje
Total isteyen var mı arkadaşlar? Yani o işi erteliyor diye yapıyor ben.
Hoş geldiniz. Parasınızı alacağım. Of ya, arkamı dönmeye
Ne yaptın?
Galiba Bursa'ya girdim, kanama var.
Neyse ki bırak, kanala yolla.
Kompozit kimde? Kompozit kimde?
Neşe, kompozit sende mi?
Nerede?
Kompozit.
Evet, ne oldu?
Abi bakabilir misin?
Bakayım. Ünit onayı değil mi?
Evet abi, ünit onayı oldu.
Bakalım. Güzel. Streçlenmiş. Tamam. Allah aşkına bu ne? Bu ne demek oluyor? Bu bir enfeksiyon kaynağı. Kaç defa diyeceğiz? Her yeri streçlemeniz gerekiyor. Ya daha ne kadar anlatmalıyız bilmiyorum artık ya. Neyse artık yine de biz yine size iyi davranıyoruz. Puanları kesiyoruz, yarıya indiriyoruz ama bu seferlik 50 puan ceza veriyoruz sadece. Nerede defterin işte? Ceza kısmı nerede?
Ucundaki çentikten beyefendi bunu. Bunun ucundan ama ucundan, ucundan tamam. Tamam, ellerinizi oradan bırakın. Ucundan ön dişlerinizi ısırın. Tamam, tamam. Bu alttan, alttan. <laughs> Beyefendi tamam. Ha, tamam, böyle çeker, tamam. Tamam ya.
Beşlerden biri gelsin. Beşlerden biri gelsin dedim.
Allah Allah, benim kalemim nerede ya?
Vallahi benim işim var.
Ben
Ben eve gidiyorum asla.
Aynı şeyi yapıyorsun. Aynı şeyi. Hayır, gitmeyeceğim.
Arkadaşlar ben biri gelsin demiyor muyum size?
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Ya şuna bak ya. Hadi hadi biriniz gelsin arkadaşlar. Daha aç olmayacak, gelsenize ya.
Sare çık.
Aç ağzını yapma, gel. Aç ağzını. Günaydın. Bütün dolgularınız bitti. Artık gidebilirsiniz.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu.
O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan.
Affedersiniz. Ben diş taşı temizliği yaptıracağım da.
Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness. I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet caress, hello emptiness. I feel like I could die.